Oğlum bugün de çok iyi pişmiş ya. Her gün mü iyi pişer bu kebap ya? Ololololo. Ololo, ololo, ololo. Çağdaş Usta devam ke. Hop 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 hop. Bak şimdi bak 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 harekete bak. Kebaptaki olağanüstü harekete bak. Bak bak vurdu bıçağı. Vurdu bıçağı. Bak bak bak. Ay maşallah. Ya aktı mı ya? Oo.
Çok pişirmişiz, karınları derinmiş.
Ha, su kalmamış.
Kebabı böyle pişiriyoruz. Yok oradan diyorlar. Yok efendim pişirmiyorlar. Yok bilmem ne yapıyorlar.
Nasıl pişmiyor abi? Şuna bak şuna. Her yeri pişmiş ya. Her yeri pişmiş abi, bu kebap da ne ya? Ululu. Kendi yağı bile kalmamış abi içinde ya. Böyle bir pişirme yok.
Kemikleri bile çıkmış kemikleri.
Bak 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 bak. Of. Kendi yağıyla.
Etin en doğal hali kardeş bu. Etin en doğal hali.
Buna hiçbir şey katmıyorsunuz.
Aynen.
Dümdüz takıyorsunuz değil mi?
Aynen. Etin en doğal hali bu. Bak kendi yağı.
Oo. Abi böyle bir şey yok ya. Baksana şu güzelliğe. Şıkır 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 şıkır. Ololo. Alıyoruz mu şimdi Çağdaş Usta bunları? Söküyoruz ha? Hadi bakayım, trafikte yürüyen kebap. Buyurun.
Ver efendim.
Oo. Kebabımız gidiyor abi. Efkan kasabı buyurun. Öbürü de geliyor mu?
Evet.
Bak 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 bak. Size yakından bakın. Sesi duyuyor musunuz abi? Sesi duyuyor musunuz ya? Bak bak bak. İş. İş. Diğer kebabımız da geliyor abi. Bak tek başına yine alıyor. Yine kucakladı. Uf. Geldi.
Ay maşallah. Yine yiyeceğiz mi Çağdaş Usta ya?
Tabii ki de.
Uf. Abi şuna bakalım. Bakın abi bak. Löp löp et, löp löp et. Uf, çok sıcak şimdi atamam onu ağzıma. Uuu, kapattık. Kaç para bu? Fiyatını yazana gönderiyoruz abi. Yorumlara bekliyoruz.